Herkese merhaba. Bildiğiniz gibi S yedi bin iki yüz P L C eğitimimiz yarın başlayacak. Bu eğitimimizin müfredat kısmında görebilirsiniz. Ee, toplam on sekiz tane ana grubumuz var arkadaşlar. Buradan on beşinci bölümle ilgili bilgi vereceğim ben size. on beşinci bölüm blokları oluşturmayı gösteren kısım arkadaşlar. Burada toplam e, on tane civarında video var. Hatta ondan da fazla. E, motor blokları, e, e, hidrolik ve pnömatik sistemlerde kullandığımız tek etkili ve çift etkili solenoid valve blokları, analog giriş çıkış blokları, sıcaklık okuma blokları, alarm bloğu, çalışma zamanını hesaplayan bloklar gibi bloklarımız var. Bu blokların nasıl yapıldığını e, tek tek anlatıyoruz arkadaşlar. Burada güncel blokların altında e, motor blokları görüyorsunuz. üç tane bloğumuz var farklı farklı. Solenoid valve'ler, analog giriş, çıkış, sıcaklık okuma, P T yüz ve termokupl, alarm bloğu gibi bloklarımız var. Bu bloğun içerisine girdiğimiz zaman hepsinin nasıl yapıldığını tek tek anlatıyoruz arkadaşlar videomuzda. E, bu, bu, bu blokları biz kendi projelerimizde kullanıyoruz. Siz de e, bu blokları eğitimdeki şekilde yapıp e, kendi projede kullanabilirsiniz. Veya kendiniz için ihtiyaç duyduğunuz farklı bloğu yapabilirsiniz. Bunun mantığını e, baştan sona anlatıyoruz. Operatör paneline nasıl entegre edildiğini veya bir SCADA'ya nasıl entegre edildiğini de gösteriyoruz arkadaşlar. Teşekkürler.